Ay bugün okula gitmesem mi acaba ya? Ay ne kadar yorucu ya okul ya. Okula hiç gitmek istemiyorum ama bence bir günden bir şey olmaz ya. Bence bir günden bir şey olmaz abi. Ha birisi arıyor. Kanka ne yapıyorsun? Niye aradın sen beni bugün?
Kanka bugün ne oldu biliyor musun? Sana çok güzel şeyler anlatacağım.
Ne oldu kanka okulda bugün? Hemen anlat kanka. Hemen anlatmaya başla.
Tamam kanka, o zaman hemen anlatmaya şimdi başlıyorum. Kanka bizim okula bugün spor dersinde Ronaldo geldi. Cristiano Ronaldo geldi. Bize nasıl gol atmamız gerektiğini, geleceğin futbolunu öğretti bize. Eşi de geldi kanka, çocukları da geldi kanka. Çok güzel. İki ders kanka onunla beraber futbol oynadık.
Ulan keşke okula gitseydim bugün ya. Bir gün okula gitmedim. Başıma neler geldi böyle ya.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.